Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yemeklerimden haberdar olmak istiyorsanız da zil butonuna basmayı unutmayın. Bugün harika bir sıkma tarifiyle size geliyorum. Şimdi tarifimizi yapmaya başlayalım. dört su bardağı unumuzu yoğurma kabımızın içine koyuyoruz. Şöyle ortasını aralıyoruz. Burada iki tatlı kaşığı mayamız var. Onu ekliyoruz. Şöyle üzerine bir buçuk su bardağı sütümüz var, ılık. Şöyle üzerine koyuyoruz. Hepsini koymuyoruz. iki tatlı kaşığı da tuzumuz var. Onu kaşıkla güzel karıştırıyoruz. Şöyle şu şekil. Mayanın kendine gelmesi için beş dakika bekleyeceğiz. Şimdi mayamızı beklettik. Üzerine bir su bardağı kadar sütümüzü ilave ediyoruz. Hepsini eklemiyorum. Sonra daha sonra devamını koyacağım. Burada da dört yemek kaşığı zeytinyağımız var. Hamurumuz daha yumuşak olsun diye onu da ekliyoruz. Şimdi bunları güzelce yoğuracağız. Önce yavaş, daha sonra hızlı bir şekilde. Hamurumuz ne çok sert olacak ne de çok yumuşak olacak. Şöyle yarım çay yarım su bardağı kadar da asitli su koydum içine. Yani maden suyu. Bunun üzerine ben bir e, yarım su bardağı kadar daha un koyacağım. Şöyle yarım su bardağı, yarım su bardağından biraz fazla un koydum. Şimdi hamurumuzu şöyle spatula yardımıyla bir kere karıştıralım. Ve devam çalıştırmaya başlayalım. Şimdi hamurumuz burada yoğrulurken ben tavamızı ocağımıza aldım. Tavamızın üzerine iki yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını koyuyoruz.
Evet. Yağımızı koyduk. Şimdi üzerine jülyen olarak ortadan kesip doğramış olduğum bir kuru soğanı koyuyorum. Güzelce ne soteleyeceğiz. Gördüğünüz gibi ince bir şekilde doğradım. Ortadan kestim. Çok kalın olmaması gerekiyor. Şimdi ocağımız kızdı. Soğanımızı tavamızın içerisine aldık. Onun güzelce ne sotelenmesini bekleyeceğiz. Evet, soğanlarımız gördüğünüz gibi sotelenmeye başladı. Bu arada hamurumuz da oldu. Onu şöyle dinlenmeye bırakacağız. Şöyle bir kere gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bunun üzerine örtelim. Şöyle beş on dakika, fazla değil. Çünkü bunun mayasının gelmesine gerek yok aslında. Hamur yumuşak olsun diye biz maya koyuyoruz. Hemen streç örteceğim üzerine. Şöyle streçle üzerine örtüp üzerine bir de kapak örteceğim. Mayası daha iyi geliyor o zaman. Zaten mayasının çok gelmesine gerek yok. O zaman çok gelince de iyi olmuyor. Yumuşak olsun diye. Üzerine kapağı örttüm. Bunu bir kenara alıyorum. Ve burada da soğanımız pişiyor. Şimdi bunun üzerine yeşil soğanları atıyorum. Küçük küçük doğramış olduğum yeşil soğanım var. üç dört tane. Bunlardan da hafif kavuracağım. Çok fazla ölmesine gerek yok. İçine maydanoz da giriyor ama ben bu sefer maydanoz koymadım. Hatta sarımsak ve domates de giriyor. Onlar çok güzel lezzet veriyor. Asıl onlar lezzet veriyor. Ama ben bu sefer klasik yapmak istedim. Burada bir tatlı kaşığı kadar pul biberim var. Onu ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar isotum var. Benim karabiberim olmadığı için isot koydum. Siz isterseniz karabiber koyabilirsiniz onun yerine. Yarım tatlı kaşığı pul ve yarım tatlı kaşığı da domates salçam var. Yarım, yarımdan da az gördüğünüz gibi. Onu da ekliyorum.
Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi burada e, beyaz peynirden e, normal peynir var. Yani ben ne diyorum, lor peynir. yüz elli gram ondan, yüz elli gram ondan. Bunları tabağıma alıyorum. Şöyle güzelce ezeceğim. Şimdi burada karışımımız vardı. Bunu da bunun üzerine şöyle ekleyip güzelce ne karıştırıyoruz. Şöyle güzelce karıştıralım. İç harcımız birbirine girsin. Siz isterseniz dediğim gibi içine maydanoz, dereotu da koyabilirsiniz. Sarımsak koyabilirsiniz. Sarımsak çok güzel yakışıyor. Tavsiye ederim. Domatesi rendeleyip içine koyabilirsiniz. Çok güzel yakışıyor. Ama herkesin değişik tadı var. İsteyen yiyor, isteyen yemiyor diye ben bu sefer koymak istemedim. Şimdi bezelerimizi ben alıyorum bir e, tabağa. İlk önce unumuzla tabağımızı bir unlayalım. Şöyle, tabii siz göremiyorsunuz. Birazcık uzağa çeksem. Evet. Küçük bezeler halinde. Siz de istediğiniz büyüklük, büyüklükte yapabilirsiniz. Daha büyük, daha küçük. Nasıl arzu ederseniz. Ne çok ince olacak hamurumuz, ne de çok kalın olacak. İkisinin ortası, orta şeker bir şey olacak. Yani beş yüz gram unumuz var. Yani beş su bardağı.
Şimdi streçle bezelerimizin üzerine örteceğiz kurumasın diye. Ve hamurlarımızı açmaya başlayacağız. Şöyle bir tane yine şey seriyorum. Fırın kağıdı. Hamurlarımızı üst üste ilk önce hazırlayacağım. Sonra pişirip direkt saracağım. Size bir iki tane açılmasını göstereceğim. Ondan sonrasını piştikten sonra göstereceğim. Evet, ben bazı yerlerini böyle hızlandırdım ki videom fazla uzamasın. Daha çabuk bitsin. Açtığım hamurları fırın kağıdının üzerine yerleştirerek bir kat haline getirdim. Böylelikle hamurlarım hem yapışmayacak hem de e, pişirirken hazır olmuş olacak. Hem pişirmesi de daha kolay olacak. Üst üste yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Ununu da çırpalım, unu kalmasın. Fırın kağıtlarımı hep üstüne yerleştirerek e, hamurumuzu açıyorum. Bu işlemi hamurlarımızın tamamını açana kadar devam ettim. Şimdi ocağımıza tavamızı aldım. Şimdi ocağımızın altını açtık, kızmasını bekliyoruz. Hamurlarımızı pişireceğim. İç harcımızı da yanıma alıyorum. Şimdi bazlamalarımızı tavamıza koyduk. Onu arkalı önlü pişiriyoruz. Ben buraları biraz hızlandırdım. Yanmamasına dikkat edin. Ocağımız hızlı pişsin, yoksa pişmez. Ve e, normalde bunun arasına piştikten sonra tereyağı çalınıyor ama ben bunu e, kaynanamgile götüreceğim için tereyağı koymadım. Onlar yaşlı. Yaşlılara biraz tereyağı ağır geliyor. Şimdi diğer bezimizde diğer bazlamamızı da koyuyoruz. O da pişecek. Zaten iki tane göstersem yeterli.
Evet, kapağını kapattık. Şimdi e, sıkmamızı nasıl sardığımızı, nasıl sardığımızı göstereyim. İç harcımızdan bir miktar bazlamamızın üzerine koyuyoruz. Şimdi güzelce onu yayıyoruz. Her tarafına, yani bir sıra halinde yayıyoruz. Tabii her tarafına değil. Bir sıra halinde diziyoruz. Şöyle baştan katlayarak kenarlardan da sıkıyoruz ki asıl bunun özelliği budur sıkmanın. Kenarlarından sıkıldığı için sıkma deniliyor. Şimdi bazlamamızı de çevirdik. Arkalı önlü pişiriyoruz. Bunu da hemen saracağım. Evet, bu da pişmek üzere. Pişer pişmez bunu da sardım. Sararken bir kere gösterdim. İnşallah anlamışsınızdır. Diğer bazlamamızı da aldık. Bunu da hemen sarıyorum. Hiç bekletmeden sarıyorum. Siz sardığımı göremiyorsunuz. Yani şimdi burada yine bir tane daha sarıyorum, görüyorsunuz. Evet, kenarlardan. Şimdi bu bazlamamız da pişti. Arkalı önlü, sağlı sollu güzelce pişirelim. Ocağımızın altını kıstığımız an bazlamamız pişmiyor. Ocağımız o yüzden önce yağ hamurumuzu önceden açacağız. Ya da e, yani e, ocağımıza dikkat ederek ocağımızı hızlı ateşte pişireceğiz. Şimdi ye, e, sıkmalarımız pişti. Her şey tamamıyla hazır. Bundan sonra herkese afiyet olsun. Şimdi bir de doku testi yapalım. Şöyle biraz daha ileri çekiyorum. Ortadan kesip göstereceğim. Bakar mısınız? Çok harika, çok lezzetli. Yapıp yemek isteyenlere afiyet olsun. Bugün de kanalımdan bu kadar. Hoşça kalın.